Evet, herkese merhabalar. Bakın rahmin arka duvarında yaklaşık bir 8-9 santimlik miyomumuz var. İlk önce miyom kapsülüne kanamayı durdurucu solüsyonumuzu uyguluyoruz. Vazopresin diye bir madde var içerisinde ki daha az kanamamız olsun ve bakın şöyle elektrocerrahi ünitesi yardımıyla miyom kapsülüne ulaşmaya çalışıyoruz. Burada miyom kapsülünü diseke ederken doğru klivajı, doğru noktayı iyi bulmak lazım. Yoksa insanı uğraştırabilir kapalı miyom ameliyatı. Bakın miyom kapsülüne ulaştık. Yani tam buraya ulaşmadan yaparsak zorlanabiliriz gerçekten. Dolayısıyla miyomun ana yapısına, çekirdeğine ulaşmak lazım. Bazen bu kapsülü miyom sanabiliriz ve böyle rahim dokusunu kazıyıp duruyoruz. Bu da gerçekten hem ameliyatı zorlaştırır hem de kan kaybını arttırır. Dolayısıyla burada klivaj dediğimiz yapıya ulaşınca bakın böyle çok rahat, kolayca miyomu çıkartabiliyoruz. Bakın aşağıya bakarsanız gerçekten çok az miktarda kanamamız var. Bu hastada 50-60 cc ancak kanadık. Yani doğru noktadan giderseniz kanamanız gerçekten çok az olabiliyor. Evet, şu anda miyomu çıkarttık bakın. Miyom ayrıldı. Ondan sonra hemen rahmi dikeceğiz. Bakın diktik burada çift kat, bazen 3 kat. Ve bu miyomu nasıl dışarı çıkartacağız? Vajina arka duvarından dışarı çıkartacağız. İlk önce miyoma bir Z dikişi atıyoruz ki iplerden yakalayıp vajinal dokudan aletle daha rahat miyomu aşağıya doğru itebilelim. Burada ip gerçekten bize yardımcı olur. Bu iyi bir teknik. Bakın vajina arka duvarına hafif bir 1,5 santimlik insizyon yaptıktan sonra şöyle 1,5 santim insizyon yeterli. Bakın ipimizden tuttuk ve portegü ile beraber vajinadan çıkarttık. İşte miyomu bir bütün halde dışarı çıkarttık.